Uluslararası Un Sanayicileri Hububatçılar Birliği Başkanı Doktor Eren Günhan Ulusoy ile birlikteyiz. Eren Bey, sizinle bugün gündemi tartışacağız. Biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna bizim tarımda, tarım ürünlerinde, özellikle de buğdayda önemli ithalat yaptığımız iki önemli ülke. Bu iki ülkenin arasında da biliyorsunuz bir gerginlik söz konusu. Bu gerginlik sizce bizi endişelendirmeli mi? Tarım ithalatımız ve özellikle de buğday açısından ne dersiniz?
Bu iki ülke tüm dünyadaki e, buğday ihracat arzının yüzde otuzunu sağlıyorlar. E, dünya mısır arzının da yüzde on dokuzunu sağlıyorlar. E, dolayısıyla hububat piyasası açısından e, son derece kritik bir e, gelişme, kritik günler geçiriyoruz. E, gerçekten tansiyonun yükseldiği anlarda e, bu soruları bizler de soruyoruz. Daha ne kadar ileri gider? Düştüğü anlarda e, seviniyoruz. E, çünkü bu gelişme e, dünyadaki hububat piyasasında dengeleri e, gerçekten baştan aşağı değiştirebilir. E, konuyu özelleştirdiğimizde, Türkiye özeline indiğimizde, evet, Türkiye'nin en önemli tedarikçileri Rusya ve Ukrayna. Çünkü Rusya dünyanın en büyük ihracatçısı e, buğdayda, Ukrayna'da beşinci büyük ihracatçısı. Dolayısıyla bu iki ülkenin e, en önemli müşterisi de Türkiye. Bu ticaret akışının içerisinde herhangi bir kesinti olması e, Türkiye açısından e, bu tedariği başka yerlere yönlendirme zorunluluğunu ortaya koyar. E, bu durumda Baltıklar, Avrupa'nın e, batısı, Amerika kıtası, Avustralya, Güney Amerika, e, bunların hepsi dünya üzerinde e, buğday ticaretinde e, güçlü olan bölgeler, ülkeler. Buralardan ithalat yapma mecburiyeti doğabilir. E, miktar konusu değil, maliyet konusu. Yani ürün bulunur mu? Bulunur ama daha yüksek maliyetli olur. E, ikincisi de e, bu ülkelerde tedarik zincirinin tamamen durması. Yani e, daha açık anlatımıyla hiç mi bu ürünü satmazlar? E, biz hani piyasa içindeki oyuncular olarak da böyle olacağını düşünmüyoruz. Savaş şartlarında bir stoklama eğilimi olacaktır. Olağan zamandaki kadar ihracat olmaz. E, ama e, ihracatın da tamamen sıfıra düşeceğini tahmin etmiyoruz.
Türkiye'deki iç pazara nasıl yansır?
E, Türkiye cephesinden baktığımızda, evet, yaptırımlar yukarı gittiğinde e, eğer Türkiye'de bu yaptırımlara katılırsa e, biz alternatif ülkelerden e, temin etmek durumundayız ki e, bu e, çatışma diyelim, gerginlik iki ülke arasında, biri Rusya, biri Ukrayna. Yani birine yaptırımlara biz e, başlarsak diğeriyle ticaretimizin artacağı anlamına gelir.
Biz aynı zamanda bu iki ülkeye ihracat da yapıyoruz. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Biz Rusya ile benzer bir e, Diplomatik gerginlik yaşadık uçak e, düşürülmesinin ardından. O zaman e, Rusya domatesi satın almadı Türkiye'den. E, yani domates buğday krizi diye o zaman e, kayıtlara geçmişti. Türkiye de buğdayı satın almadı.
Evet.
E, bu durumda her iki ülke de zarar gördü. E, Rusya buğdayı daha uzak ülkelere, e, ülke çıkışı, Rusya çıkışı daha ucuza satmak zorunda kaldı. E, Türkiye de aynı şekilde alternatif pazar arayışlarına girdi ama bu süre zarfında e, ki e, taze meyve sebze depolanamadığı için e, bu süre zarfında o pazarlama kanalları ulaşana kadar daha ucuz fiyatlı e, satmak zorunda kaldık. E, bu da tersten ihracat ürünlerimizde de e, fiyat düşüşü olarak sonuçlanır. Yani ithal ettiğimiz ürünlerde fiyat artışı, ihraç ettiğimiz ürünlerde e, fiyat düşüşü. Zaten serbest ticaretin e, güzelliği de burada. Dediğimiz gibi savaşın kazananı olmaz. Hiçbirimiz e, bir kan dökülsün istemiyoruz. Umarız bu gerginlikler e, diplomatik yollarla çözülür. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size. Bize vakit ayırdınız, değerli fikirlerinizi paylaştınız.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.